Bu bizim oyun değil mi? He?
Güzel. Güncelleniyorsunuz mu?
Ha. Hadi arkadaş deniyorum. Şimdi oldu oldu olmadı. Ama. Ana ana.
Sıfır ben yakalandım. Yedi yıllık ya keserim ben.
Şu an bize mi geldi Eyüp?
Ha, admin yaptım onu.
Geldi oyunu ne yaptı, kapatmış.
Kapatmış zaten.
Hakikaten ha. Abi düşman direkt şeye girer girmez saldırı yapanlara giriyor ya.
Aynen.
O zaman evdeyken de çıkartıyordu, şimdi köyü çıkartıyor. Haber var mı?
Hayır.
Şu an anında giriyor anında.
Anında boş ver. Bak yapıyorlar bak.
Olmuyor değil mi bak şimdi Halil abi?
Yani şu an deneyemedim ki burada. Burada da denemedim. Denemedim de sağlık sağlık geliyor.
Ya burada dene burada.
Kimse konuşsana ya. Şimdi
Dur bakayım. Aa burada mavi var.
bir hareketli biri var orada. Ama Adra, Adra.
Neredesiniz oğlum? Ben niye görmüyorum?
Ben yanımızdayım.
Hadi la, üç kişiler çıkmıyorlar la, toplanıyorlar.
Neredesiniz ya?
Ben bir sekiz zaten.
Bunların Discord'u var abi, birlikte topladı haberin.
Hadi reklam yapmış.
Bak bakayım kimin reklamını yapmışım.
Bak sen.
Ne?
Kral be.
Ne oldu?
Ne bu? Oo, yayın açmış.
Abi yayın siyah ekran yalnız. <laughs>
Haberin olsun.
Hiçbir şey yok mu? Şimdi?
Yok.
Vallahi yok.
Dört kişi izliyor şu an.
Şu an yok mu?
Bekle on beş. Ha şu an geldi tamam.
Full ekranda niye olmuyor lan?
Şu an geldi tamam.
Böyle mi oynayacağım oyunu?
Şey, O B S'te mi öyle?
Evet.
Şu an geldi bak ha, yayına daha yeni şu an yok mu sorusu geliyor ben gene cevap veriyorum.
Tamam şey yap. Nereden yaptın onu? Nereden yayınladın?
Buradan yapıyorum buradan. Buradan bak bak. Ama niye full ekran olmuyor?
Tamam, link. Linki nereye attın?
Link chat'te.
Dört kişi izliyor seni şu an.
De gel hani hadi savaş ne abi? Oyundan çıktılar.
Hangi, hangi chat'tesin?
Olmadı. Alemde birbirimize mi vursak?
otuz iki gigabayt, otuz iki gigabayt RAM, A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz sekiz işlemcili R T X üç bin altmış.
Hangi chat'te?
Aynen.
Oyunun chat'ine mi attın? Koysana.
Şu an gitti ekrana.
Full ekran yaptım çünkü. Ha şimdi böyle oynuyorum. Kanka full ekran yapınca niye gidiyor anlamadım ben.
O B S'ten onu şey yapman lazım.
Emre abi de yayın yapsana size özel yayın.
Ayarlamak lazım.
Lan ne oluyor?
Aslan kardeşim benim.
Hadi geliyorum.
Evet.
Geliyorum.
Gel de burada savaşan yok ki.
Neredesin?
<laughs> Savaşan yok ki.
O zaman biz savaşırız.
Adamlar çıkmış hangardan la üç kişiler.
Yetenek bastı lan yanlışlıkla.
Ha?
Ha e e pardon.
Yok ya, gelen giden yok.
Agam siz bizim istasyona baskın ha.
Admin gemisiyle gelme ha.
Normal gemiyle gel. Normal gemiyle gel.
<laughs>
İçine etme o işin.
Yok yok karışmıyorum ben.
Araba çıktı.
Ya adamlar yok.
Gel V S atalım.
Bu şeydeymiş o.
Boşta durmasın, tamam mı? Video.
Ee, Vega'dayım lan.
Lan Eyüp Han tam ölüm noktası ya.
Lan Vega'da mısın? <laughs>
Evet, hızlı hızlı geleyim dedim. <laughs>
Neredeyim abi ben? Hani?
Bir sekizdesin oğlum. Mavi yazıyor burada.
Hani?
Lan
Vur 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 admin'e vur.
Hı?
Ya öyle mi?
hadi gel
Em atıp durma.
Siz hayırdır lan ha Eyüp Han'a ha? Ne ayaksınız oğlum ha?
<laughs> Adamı var ya.
Diğerine vur, diğerine vur, diğerine vur.
Ha? Siz ne ayak oğlum?
Lan bana sıkın Eyüp.
Vur vur.
Diğerine, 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 diğerine.
Şuna vur şuna. Abi sıkamıyorum ki. Ha.
Oha! altmış bir kan oldu.
Emirkan sakın sıkma bana.
Eyüp.
Banlarım seni.
Lan şey yap.
Benim bana.
Full ekrandan al.
Kalbimi kırıyor.
Full ekrandan geri al.
Lan admin.
Siz Eyüp Han'a ha? Gel buraya gel.
Bekir abi sıkmamak için kendimi zor tutayım var ya.
Lan dur oğlum zaten burada.
Vurma artık ya admin.
<laughs>
<laughs>
Eyüp taraf değişti.
Ya benim adam bana yardım etmiyor ya.
Ya öldüm öldüm ben.
Gel buraya gel. Sen ne ayaksın lan ha?
<laughs>
Aa, aa, adi yapma. Adi yapma. Oğlum bak orada intikam alacaksın. Niye adilik yapıyorsun?
Adminim, admine sıkamazsın, öyle bir şey yok.
Gel.
Oğlum yüz bin vurdu lan. Yüz bin vurdu.
Adam tek yedi.
Yüz bin vurdu harbiden.
Hangarda cam fırlama yok mu ya?
Ha onu da ekleyin istiyorum lan.
Hangarda cam.
Dur ben normal normal gemiye geçiyorum.
Aslında onu yapabiliriz.
Aa, oyun kapandı.
Bak oyun
Oyun gitti.
Ne oldu lan?
gitti işte.
Ne oldu da oyun gitti? <laughs> Ne yaptık? Altı savaştık.
Alt tarafı vesat lan.
Hiçbir fikrim yok ne oldu. Bak gitti amına kodumun emülatörü işte. Bir şey, konfi attım gitti bir anda.
Bak. İyi çökertiyor o zaman hadi.
Admin gemilerle gelmeyin bence. Onlara sıkıntı olabilir.
Yok ya, alakası yok ya.
Açık mı şu an?
Ha.
Salın da şeyle V S atayım. Bari yayın olsun, anladın mı?
At at abi.
Turbeyle V S atalım. Aa, şeye katılın.
Yakın sözünde oyuna giriyor.
Takıldı yine ya.
Ben de şu an iyi de.
Yakalayamadım hatayı. Yakalayabilseydim.
Çökertti oyun orada. Bir şey oldu.
Oluyor oluyor bir şey.
Oyun alışkın değil herif o zaman.
Gene deneyelim mi? Nasıl deneyeceğiz?
Kasılmaya alışınca.
Gel dört dörde direkt ya.
Benim bütün...
Normal game alıp geliyorum ben.
Atlıyorum dört dörde. Tuğrul.
Atla atla ben de geliyorum dört dörde.
Video yayın yaparız bari şunda bir şey çıksın.
Var mı izle?
Var var.
Ne diyeceğim Eyüp, şu efekti kaldırtalım mı?
Yo.
Admin gemisini. Ondan bir sıkıntı çıkıyor olabilir mi acaba?
Alakası yok.
Allah olur mu olur. O da olabilir.
Yani kan filan almamış bile diyorum.
Tuğrul sentinel misin? Ne Tuğrul'u ya?
Belki
Ertuğrul.
Tam üç portalın ortasındayım şu an.
Neredesin?
üç portalın ortasındayım. dört dört.
Ortaya geliyorum ben de işte.
Dayılara da söyleyin gelsinler.
Gelmezler ya.
Gelirler gelirler. Hadi son bir fight atalım ben kaçayım.
Beni kesseniz abi. Kesmeyin daha doğrusu da.
Yok bekle. Dur dur olduğun yere dur biz V S atacağız.
İki, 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 konf, iki konfidemi bir boşaltın.
Çık aramızdan abi.
Beni bir şey deneyeceğim.
Boşaltın beni mi?
Heh, ne oluyor lan?
Laflara bak laflara. Bak ben vurmuyorum bile.
Gel gel üç sent. Sen bir çık aradan üç sentinel bizi fotoğraf çekelim.
Tamam kesme kesme kesme.
Tamam. Tamam.
Olur.
Hazır mısın?
Şimdi ne yaptı?
Bir dakika.
Ben oy burada durdum.
Evet.
Dur bekle bir fotoğraf çekelim.
Şimdi ben bir F beş çekeyim.
Anlamadım.
Bir fotoğraf çekek gel.
Oyunu her kapatıp açtığımızda oyuncu sayımız düşüyor amına koyayım.
Heh.
Fotoğraf çekiniyoruz.
Evet çektim.
Hmm, bir çekelim.
Kanım seksidir
Yok böyle bir şey ya.
Ben yapalım.
kardeş.
Sizi ayarlayın.
Dur.
Ayar ve hadi çekin.
Böyle dümenlenmesin. Kal öyle öyle. Dur şu droidleri. Allah'ım. Lan çık.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Çık deyince hız kopyasına geçtim.
Haritam yok abi. Haritayı bulmaya çalışıyordum. Ben dört dörtte ne zaman çıksam.
Hazır mıyım? Tamam mısınız?
Tarafa geldim.
Emre Bekir'e bakıyor, Bekir bana bakıyor, ben de Emre'ye bakıyorum.
Evet. Aynen. Hadi Tuğrul gel ya.
Bekir'e takacak, o ona takacak. Tamam mı?
<laughs>
Abi açılın. Yanın, yayından izle. Gidin yayından izleyin hadi.
Hadi bakayım. Başla.
Yayın delal yahu.
Oğlum nasıl gitti lan? Aa, ben ağırda değilmişim ki.
Ağrın da boş ki.
Ben hala şeye alışamadım. Kalkan emme olayına biliyor musun?
Öyle mi?
Aha. Bak şey yapıyorum, karıştırıyorum ee, şey yaparken.
Hmm.
Kalkan emmeye geçiyorum ya. R S B atarken tekrar şeye bırakıyorum. Kalkan emmeyi bırakıyorum. Artı benim şey niye değişmedi hala?
Bak Emre ne yapıyor biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Adamın teki yaz- yazmış ki oha bu oyun yeni mi?
Yeni mi değil.
Kanalın ismi Namaz ve Zikir.
U N'i mi?
Namaz ve Zikir Naz.
<laughs> Özellikleri kullanmayın da bir sonraki fight'ta atalım ben kaçayım onu.
Ben zaten birazdan patlayacağım. O yüzden pek sıkıntı duymuyorum. Çünkü bu kalkan emme olayı benim canımı sıkıyor ya. Ben bu kalkan emmeyi çıkaracağım abi. Yok ya, ben sap kullanamıyorum.
Eline sağlık kankam. Güzel güzel. Gelişir gelişir.
Sabı koyduğum zaman, sabı koyduğum zaman ben şimdi hiç, hep hiç sap kullanmadım biliyor musun bugüne kadar V S'lerde.
Aa.
Şimdi sabı koyduğum zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Gel.
Sap, şimdi bir iki üç oynuyorum. Ortada R S B var. Bir de X üç var. üçte sab var. Şimdi üçe basıyorum sap emiyor. ikiye basıyorum. üçe geçiyorum. Kafam karışıyor. üçe bir daha basıp saldırı kesiyorum.
<laughs>
Alemdar bu canla devam. Bak. Devam hadi çabuk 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 devam.
Ha, emin misin? Hadi gel.
Ben bu kalkan emmeyi bir çıkartayım abi devreden. Kalkan emme bundan sonra yok ulan.
Abi, benim anlamadığım nokta senin. Sen özellik mi kullandın?
Hayır.
Benim niye daha fazla kalkanım gidiyor senin daha fazla?
Lan çekil aradan.
Bir dakika bir dakika şimdi. Oğlum benim niye az çekiyor da senin daha fazla çekiyor?
Hmm. P L D attım. Insta attım.
Ne attı? E tamam ben de üzerine şey attım. M P attım işte. Bir çeksene be.
Lan.
Lan öyle değil o değil. Kaç kaç çekiyor an?
Kanka ro- roketle karşı on altı bin.
Bir dur bekle. Bekle biraz canını indireyim de.
<laughs> Niye vuruyor lan can doldurayım da diyor.
Dur. Hayır, bir dur bir dur.
<laughs>
Hayır hayır canını doldurayım değil. Bir kalkanını azaltayım biraz. Bir çek şimdi.
Ee, şöyle çekiyorum kanka ama bak bak yirmi bir bin.
Kalkan yirmi bin nasıl çekiyor ya?
Hayır hayır şeyle birlikte tamam çekersin. Şununla birlikte.
Aynen onu birlikte. yirmi sekiz bin çekiyorsun kanka sen de.
Ben yirmi sekiz çekiyorum da. Benim sadece e, bu çekiyor. Diğerinden dokuz kat çekiyor. Sabdan.
Sen saptan ne kadar çekiyorsun?
yirmi bir bin.
Tamam da o hasar olarak çektiğin kalkan ne kadar? Yani şuraya etki.
Aynen aynen yirmi bir bin tane bana geliyor, daha ne olacak?
Aynı değil, aynı değil. Bak şimdi. Sık sık sık. Emirkan sık. Dur dur biraz sık bir kalkanı az indir. Dur şimdi.
Kanka, çektiğin kadar gelir kanka.
Hayır bak şimdi yüz altmış bir K, yüz yetmiş üç, yüz seksen gördün mü?
Çektiğin kadar gelir.
İşte öyle olmuyor.
Nasıl olmaz ya?
Ne? İşte olmuyor. Bak vur bir kalkanı bir daha indir.
Sap çek benden Emirkan. Ama ben sana bir roket atayım. Çek. Sap çek. Kaç kaç artıyor?
Sık bana bir. Benim kalkanı bayağı bir indir. Hayır öyle değil. Komple bayağı bir indir. Bire kadar getir. Getir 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 getir. Oh oh oh.
Tamam.
Vur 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 vur.
Bak şimdi yüz kırk beş K tamam mı?
Tamir olmuyorsun.
yüz elli yedi, yüz, gördün mü bak? iki yüz on sekiz, iki yüz otuz, iki yüz kırk, on gram.
Bekle ben çekeyim. Bekle ben çekeyim. Bekle. Bekle.
Oğlum bir dakika. on dört on beş K çekiyor, nasıl iki yüz on sekiz iki yüz on iki K atıyor ya?
İşte ben de onu söylüyorum.
Şşş.
Ben de onu söylüyorum. Bak şu yirmi sekiz K arttırıyor. Bunun tek çekimi dokuz K falan bak. Tamir oluyor gerçi de. Bir roket at. iki yüz otuz dört K. iki yüz kırk beş K bir de şunu attı işte. Yani bu yirmi beş K falan yirmi sekiz otuz K arası, yirmi beş otuz arası.
Kanka bende de aynıdır. Sen de aynıysa bende de aynıdır.
Oğlum tamam da ne bileyim çok fark ediyor be. Öyle.
Emirkan hazır mısın?
Ne hazır mıyım? <clears throat>
V S'ye.
Yavaş.
iki vs bir mi?
V S'ye V S'ye.
Atın.
İlk seninle ben.
iki vs bir değil. Ben beni keseceğim.
Deneyelim ya. Ne olacak?
Aha oyun gitti.
Ben,
Nasıl yani?
Ben
ben iyi diyor.
Tamam.
de duruyor bak. Aa roket de at.
Tamam.
Benim oyun gitti.
Devam.
Bak işte.
Ben kalkan takmamışım, görüyor musun?
Ya boş ver, devam gel. Vuruşum var.
Ya oyna ha. Allah Allah.
Evet beyler, video bu akşam çekiliyor.
Abi durun la.
Haberiniz olsun.
Ne oluyor?
Video bu, bu gece çekilecek, haberiniz olsun.
İyi.
Ha.
Lan ikiye bir mi atıyorsun?
Ne bileyim bir anda her şey çıktı ortaya. <laughs> Ama benim diğer kalkan gitti. Onu ne yapacağız?
Ya bana niye sıkıyor bu?
<laughs> Bilmiyorum, bir anda sana döndüm.
Kim kime ne yapıyor lan orada?
Emre abi yardım. <laughs>
Öyle mi? Sen az önce bana vurmuyor muydun?
Ama benim kalkan gitti ikincisi diğeri. Ne yapacağız onu?
on dakika sonra e, yarım saatlik X iki beyler. Geceyi de kodlarla idare ederiz.
Kaçacağım mı sandın? Ha? <laughs> Aynen yaptım oraya. Kaçacağım mı sandın? Bir de peride atayım da vurama.
Sigara içip geleyim.
Aha benim Emirkan'ıma.
Ama iki vs bire kadar iyi değil mi?
Eksi yedim.
Benim Emirkan'ıma ha? Gelin lan buraya.
iki vs bir iyi dayandım yani.
Gelin lan buraya.
Geliyorlar, geliyorlar. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Siz gelin buraya bakayım bir dakika.
Kim geliyor lan?
Siz benim Emirkan'ıma ha?
Bekir abi beni bekle bekle bak iki vs bir zor kestiler birlikte ve geliyorum onlara beklesen.
Ha? Neredesiniz lan? Kaçmayın buraya gelin. Orta boş. Nereye gittiniz oğlum?
<laughs> Orta başı neye gittiniz oğlum?
Çift ağrı yapıp mı geleyim illa?
Ha?
Ne?
Aa bir kırmızı gördüm. Aa canını fırlamış.
İyi bunlar fullen.
Kaç kaç kaç.
Lan yanlış adam, yanlış adam, yanlış adam.
Yine yanlış adam.
Yiyin birbirinizi amına koyayım. <laughs>
Wrong hole, wrong hole.
Adamları birbirine düşürürüm işte.
Yanlış delik, yanlış delik.
Ne ne oldu? Adam böyle oğlum. Ben var ya ben İsrail'im böyle hiç şey.
Gel lan buraya.
<laughs>
Çakma general gel lan buraya.
Oo, büyük konuşur ha.
He?
Yavaşlatıcı atmış. Oo, ben onu görmedim mi sanki? Ağırım boş bak, gelirsin kesersin. Dur doldurayım.
Abi lan.
Dur doldurayım diyor bir de.
Gel abi, gelsin vursun, ne yapayım?
Bekir abi hazır mısın?
Ben hazırım.
Emre gel gruba gel. Bunlar yiyecekler yoksa seni gel.
Kabul alıyor, vurup kabul alıyor. Murat tutamadım. Ekran küçük.
Eee.
Damn. Yavaşlat şunu, yavaşlat şunu, yavaşlat şunu.
Öst öst.
Şey nerede lan?
Tamam vurma sen, vurma.
E ben adamı o kadar vurdum ayıp.
Savaş tamir bastı adamım ya.
Oo.
Ne ne oluyor?
Lan! Oha, konfi değiştirmedim.
Baba.
Benim adam vurmamıştı ya.
Ya hadi sık bana. Bu kim lan?
Lan bu kim lan?
Başka birisi mi geldi?
Oğlum bir an bir şeye tıkladı dedim bu kim amına koyayım? Baktım Emirkan'a vuruyor.
Galiba dördüncü atladım yanlışlıkla.
<laughs> Ben bununla böyle oynarım. <laughs>
Acımadılar, direkt vurdular ya. Sen de bana, sen de vurmuyorsun adama.
E bana vur demediler ki. Oo bak diğer kombiye gidiyor.
Yalnız Emirkan az önce
Ama bana
Sinirlendi.
bunları bir birbirine düşürmüşüm görmen lazım.
Aa bir dakika, Emirkan bir tane hız koymuş içine. Fark etmedim zannetmesin. <laughs>
Aa benim gemi aa.
gel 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 aşağıdayım gel.
Aa bitmiyor. Bir dakika.
Bak bak.
Gelsene. Gel. Roket.
Affetme affetme, kes onu, boş ver.
Dur roket gitti. Atmıyor beş roket falan. Akıllı atmıyor.
Tamam çekme.
Ne baga girdi o zaman.
Benim şey de bitmiyor özellikle.
Senin özellik harbiden bitmiyor. Aa bir can. Aha. <laughs>
<laughs> Dur dur sıkma.
Bir tık yaptı ya.
Ben ne diyorum, niye akıllı hiçbir şey atmıyor ya?
Üç. Mayna kestim. Oyun gitti.
Lan oğlum o- oyun gitti.
Oyun bitti.
Evet.
Evet.
Aa, Eyüp.
Oyun gitti.
Mustafa burada mısın? Kim var makinede?
Uyuyor.
Evet.
Makineye girsene kanka, oyun gitti.